Zeytinburnu Belediyesi'nin Muharrem ayı dolayısıyla düzenlediği aşure dağıtımındayız.
Hayırlı olsun.
Yanımızda Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın var. Başkanım, öncelikle kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz?
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Sabah Azeri Camisi'ndeydik, şimdi de buradayız.
Hoş geldiniz. Bugün hoş geldiniz, hoş geldiniz, merhabalar. Hoş geldiniz. Bugün matemi yaşıyoruz. Bizim kültürümüzde Muharrem ayının çok önemli bir yeri var. Muharrem ayı içerisinde de aşurenin son derece önemli bir yeri var. Hem geçmişteki maalesef o yaşanmış acı hatırlanıyor. Geleceğin de güzelliklerle inşa edilmesi noktasında geçmişi hatırlamanın son derece önemi var diye düşünüyorum. Biz bugün burada Zeytinburnu hemşehrilerimizle Muharrem ayının anlamlı gününde aşure ile beraber bir araya da aslında gelmiş oluyoruz. Aşure de birçok sebzenin, bitkinin bir araya getirilmesiyle yapılmış oluyor. Zeytinburnu burada şu an ve bu anlamlı günde birlikteyiz. Geçmişteki acıyı da andık sabah işte bizim Azeri Camisi'ndeki programda. Ama geleceği güzel inşa etmek adına hemşehrilerimizle bir aradayız.
Peki başkanım, kaç aşure dağıtımı yapıyoruz?
Biz bu ay boyunca devam edeceğiz ama şu an 5000.
5000.
Burada 5000.
Belediye başkanımız da burada.
Yoğun ilgi görüyoruz biz de.
Evet. Çok yoğun ilgisi var zaten. Aşevimiz bugün Türkiye'nin en kaliteli malzemelerini işleyip en güzel yemekleri en hijyen şekilde halkımızın ekonomik durumu iyi olmayan, işte özürlü yemek yapamayacak durumda olan vatandaşlarımıza ulaşmasını sağlıyor. Yaklaşık 2000 kişinin üzerinde insan aşevimizde bu anlamda çorba içiyor, sıcak çorba günlük. Saat 13 arası 365 gün bu anlamda açığız. Yaklaşık 1000'in üzerinde ekmek tüketimimiz var. Kullandığımız ürünlerin yani malzemenin hepsi birinci sınıf ve birinci kalite.
Meclis üyesi Hasan Uluocak yanımızda. Hasan Bey, neler söyleyeceksiniz? Zeytinburnu Belediyesi'nin dağıtımını yapmış olduğu aşureyle ilgili.
Şöyle söylüyorum, bildiğiniz gibi Muharrem ayı Hicri takvimin ilk ayı. Ramazan'dan sonraki en mübarek ay. Bir takım olaylar bu ayda Cereyan etmiştir şeyde. Mesela Hazreti Hüseyin'in şehit olması, işte Yunus'un bu peygamberin yanından çıkması, Firavun'un denizde boğulması vesaire vesaire gibi. Şimdi bunları anmak için biz de uzun senelerden beri İslam aleminin çok yerinde uygulanan, yapılan şeye uyduk. Belediye olarak da bunu her sene bir aşure olarak hem milletle bu ayı kutlamak, aynı zamanda da iyi dileklerle onlara iyi günler dilemek ve hoşça vakit geçirmek için açıkçası bir kaynaşmayı sağlamak. Her yönüyle, yani Sünnisiyle, Alevisiyle, şunuyla, bunuyla biz bir bütünüz. Bunun için de her sene muntazaman biz belediye olarak uyguluyoruz. Bir de meclis üyesi olarak görevimizi yerine getirmeye çalışıyoruz.
Zeytinburnu Belediyesi'nin dağıtmış olduğu aşurelerle ilgili neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok güzel, çok güzel, hoşuma gitti.
Lezzetli miydi öncelikle?
Belediyeye teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir olay. Bize Kerbela'yı hatırlattığından dolayı ayrı bir hüzün yaşıyoruz yani. Bir kutlamalardan dolayı da çok mutluyuz.